Hepsini ezberlerim sanıyordum. İnsan başına gelmeden vaktini ne çok bol sanıyor. Birini bile okuyamadım.
Oğlun doğunca da okursun.
Sen? Sen hiç okudun mu?
Maalesef. Çünkü şu an benim bütün konsantrasyonum sensin karıcığım.
Bahaneye bak.
Aşk olsun Reyhan, ne bahanesi. Ben ilk önce sana iyi bakacağım ki sağ salim doğuma gidelim. Öyle de dönelim yuvamıza. Ondan sonra oğlumuzu alırız. Beşiğine yatırırız. Yanına uzanıp yatıp ve onun uyumasını izleriz.
Hayali bile güzel. Biraz daha anlat. Gel.
Mesela ilk dişini çıkarırken ateşlenince beraber endişelenelim. Ondan sonra ilk adımını attığında beraber gülelim. İşte her şeyi birlikte öğrenelim. Analı, babalı. Tamam mı Reyhan Hanım?
İnşallah. Miran Bey.
Ama önce izin ver sana iyi bakayım. Ne dedi doktor? Riskli hamilelik. İşte o yüzden bütün o kalori hesapları, vitaminler, mineraller, bütün okuduğum o kitaplar ne için? Annenin bakımı için. Bebek bakımı sonra.
Hayır. Önce Umut. Hissediyor artık bizi. Konuştuklarımızı anlıyor, biliyorum. Artık ikimiz de onun için varız. Onun için yaşayacağız. O yüzden benim için yaptığın her şeyi onun için de yapacaksın. Bu kitaptakileri tek tek ezberle. Ezberle ki oğlumuzun neye ihtiyacı var bil. Söz mü?
Söz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.